Evet arkadaşlar, şimdi soru çözümleriyle karşınızdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışlığı yapılmıştır diye soruyor. Burada A şıkkında olumsuz hava koşulları virgül tüm yurdu etkisi altına aldı. Şurada T harfinin küçük olduğunu ve virgülün herhangi bir kuralı çiğnemediğini görüyoruz. Yani buradaki virgül doğru kullanılmış. B şıkkına baktığımızda son yağışlarda metrekareye 40 kilogramdan fazla yağış düştü. 40 kilogram ölçü birimini kısaltmalarında nokta koymuyorduk. Gelen eki kesme işaretiyle ayırıyorduk. Burada da herhangi bir yanlışlık söz konusu değil arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda yetkililer uzun uğraşlar sonucunda mahsur kalan köylüleri kurtardılar. Bu cümlede noktalı virgüle dikkat ediyoruz. Noktalı virgülün kuralı bir cümlede virgül yoksa noktalı virgül kullanamayız. Bu cümlenin devamına baktığımızda herhangi bir virgül görmüyoruz. Bu yüzden buraya noktalı virgül değil virgül gelmesi gereklidir. O yüzden doğru şıkkımız Ceyhan şıkkında yer alıyor. Denizli şıkkına bakalım. Yağışlar hafta sonuna kadar etkisini sürdürecek virgül aralıklı yağışlar görülecek. Burada virgül kullandığımız için burada noktalı virgül kullanmamız doğrudur. E şıkkına baktığımızda konveksiyonel yağışların etkili olduğu iki bölge İç Anadolu, Doğu Anadolu. İki bölge demiş. Bir ve iki bölgede saymış. 3 nokta değil tek nokta burada da doğru kullanılmış. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.